Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Devlet Bahçeli, S M A hastası Yusuf Eren'in kampanyasına el atması bekleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Devlet Bahçeli, S M A hastası Yusuf Eren'in kampanyasına el atması bekleniyor. altı aydır düzenlenen kampanyalar ile hayata tutunmak için mücadele veren Nevşehirli S M A hastası dokuz aylık Yusuf Eren Gostak için umut veren bir gelişme yaşandı. Aldığımız duyumlara göre Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli bu minik bebeğimize destek verecek. Hatta Genel Başkan Bahçeli kampanyayı ülke geneline yayarak Yusuf Eren'in tedavisi için gerekli parayı toplanmasına vesile olması bekleniyor. Ayrıca Genel Başkan Bahçeli'nin S M A hastası tüm bebeklerin tedavisi için de meclise yeni bir düzenleme öngörmesi bekleniyor. Nevşehirli fotoğraf severler bölgenin doğal güzelliklerini objektiflerine yansıtıyor. Nevşehirli fotoğraf severler bölgenin doğal güzelliklerini objektiflerine yansıtıyor. Doğal güzellikleriyle meşhur, her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turiste kapılarını açan Kapadokya bölgesinde sonbahar kendini göstermeye başladı. Yaprakların yavaş yavaş sarardığı, havaların yavaş yavaş soğuduğu şu günlerde ayrı bir doğal güzellik insanları cezbetmeye başladı. Sırf bu doğa olayına şahit olmak isteyen binlerce yabancı turist tatilini bu mevsime denk getiriyor. Görülmeye değer vadilerin içerisindeki ağaç yaprakları rengarenk görüntüler ortaya koyuyor. Milyoner isimli bilgi yarışmasında Nevşehirli Asım Akın yarıştı. Nevşehirli yarışmacı altıncı soruda yarışmaya veda etti.
Milyoner isimli bilgi yarışmasına Nevşehirli Asım Akın yarıştı. Nevşehirli yarışmacı altıncı soruda yarışmaya veda etti. A T V ekranlarında gelen Milyoner yarışmasının son bölümünde Nevşehirli Asım Akın yer aldı. İstanbul'da yaşadığını belirten Asım Akın, aslen Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonaklı olduğunu belirtti. Asım Akın yarışmada altıncı soruya kadar gelirken burada soruyu yanlış cevaplayarak yarışmayı toplam iki bin T L'lik ödül alarak tamamladı. yüzde elli joker hakkını kullanırken merdiven ve grup vitamin seçenekleri arasından risk alarak grup vitamini seçti. Sorunun cevabı merdiven çıkınca Nevşehirli Asım Akın yarışmaya veda etti.
Nevşehir'de binlerce araç sürücüsünü ilgilendiren zam haberi geldi. Akaryakıt fiyatlarında tabelalar bu gece yine değişiyor.
Nevşehir'de binlerce araç sürücüsünü ilgilendiren zam haberi geldi. Tabelalar bu gece yine değişiyor.
Brent petrol ve dolar kurundaki hareketliliğe göre şekil alan akaryakıt fiyatları ay boyunca motorin fiyatlarına büyük ölçüde zam olarak yansımıştı. Ancak petroldeki düşüşe rağmen benzin litre fiyatı için bu gece yarısı yeni bir zam yapılacağı öğrenildi. Benzinin litre fiyatına yetmiş bir kuruş zam yapılması bekleniyor.
Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük otoban bağlantı yolunda meydana gelen kazada tır alev aldı.
Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük otoban bağlantı yolunda meydana gelen kazada tır alev alev yandı. Edinilen bilgilere göre saat ikide Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük kasabası yakınlarındaki bağlantı yolunda bariyerlere çarpan tır bir anda alev aldı. Alev alan tıra Yazıhüyük Belediyesi itfaiye ekipleri anında müdahale etti. İtfaiye ekipleri kısa sürede yangını söndürürken araç kullanılmaz hale geldi.
Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
bir Kasım Salı İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir en düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık on beş. Kayseri en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık on dört. Kırşehir en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on yedi. Niğde en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on yedi. Aksaray en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on sekiz. Yozgat en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık on dört. Konya en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on yedi. Sivas en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık on üç.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. otuz bir Ekim Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez İpek Eczanesi Güzelyurt Mahallesi, Merkez Akün Eczanesi Lale Caddesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Dereli Eczanesi, Derinkuyu Önay Bedel Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Kozaklı Eczanesi, Ürgüp Aktürk Eczanesi. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
otuz bir Ekim Pazartesi döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış dokuz yüz seksen dokuz lira, gram altın satış dokuz yüz doksan bir lira, çeyrek altın alış bin altı yüz on üç lira, çeyrek altın satış bin altı yüz on yedi lira, euro alış on sekiz kırk dokuz, euro satış on sekiz elli iki, dolar alış on sekiz altmış üç, dolar satış on sekiz altmış beş. Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.